Darbeyle ilgili evet, çok tartışıldı. Üstelik Türk lirasına operasyonla eş zamanlı olmasını da sen manidar buldun. Sizinle devam edeceğim bantı izledikten sonra. Cumhuriyet Halk Partili bazı isimler Türkiye'de rejimin değişmesinden ve siyaset dışı değişimi çağrıştıran ifadeler kullandılar. Ne anlama geliyor? İzleyelim, soracağım. Şimdi Öztürk Bey, sorumlu siyasetten bahsediyorsunuz siz. Şimdi bantı izlediniz. En sondan başlayalım. İşte bu işsizlik şu bu sokak hareketlerine neden olabilir diyor Ümit Özdağ Hoca. Ki Ümit Özdağ da bir profesördür aynı zamanda, siyasetçidir. Canan Kaftancıoğlu erken seçimle veya başka bir yolla diyor. Yine Özgür Özel başka bir şeyden bahsediyor. Ve bu gerçekten bir vatandaş olarak beni de rahatsız etti. Bu söylemler sizi rahatsız ediyor mu?
Şimdi ben bu söylemler gerçekten darbe çağrıştırıyor mu, çağrıştırmıyor mu? Onun o konuya böyle çok net bir şey söyleyemem ama darbe konusunda şunu söylemek istiyorum. Artık Türkiye'de kim darbeyi ağzına alıyorsa, gerçekten darbe seviciliği yapıyorsa bu gerçekten alçaktır yani. Çünkü biz artık bıktık. Darbelerden bıktık, darbe söylentilerinden bıktık, bunun kullanılmasından bıktık. Bıktık yani, hakikaten bıktık.
Peki şuradan ne anlıyorsunuz Öztürk Bey? Açık açık hani sormak istiyorum belki.
Mesela başka bir şekilde diyor.
Yani diyor ki erken seçimde veya başka bir şekilde.
Yanlış, yanlış.
Ne olabilir?
Öyle ne demek olabilir kardeşim?
Yani başka bir şekilde ne olabilir?
Bizim demokrasi dışında, seçim dışında hiç kimsenin aklından böyle bir şey geçirmemesi lazım. Yani böyle bir şey geçirmek demek hainliktir ya. Şerefsizliktir. Yani bunu yapmak bile, bunu düşünmek bile hakikaten alçaklıktır. Ya biz artık bu şeyleri aşmamız lazım. Darbe olsa ne oluyor? Kime bir faydası oluyor? Gene biz eziliyoruz. Bakın girişim oldu, yine toplum ezildi. Rejim değişti ya Türkiye'de. Ne oluyor yani? Hep bütün bu konuş konuş konuş, darbe olacak, darbe olacak, darbe oldu, darbe olmasa sizi darbeyle götürürüz falan söylemleri artık bu literatürden siyasetçinin imasını bile yapmaması lazım. Ben bu yani başka şekilde demesini de yadırgıyorum. Ne demek başka şekilde? Yani bir yol mu var? Nedir yani?
Yani Ümit Bey'in sokak hareketleri başlar.
Ya onu bir siyasi değerlendirme olarak ben görüyorum. Yani o bir uyarı.
Yani ama yani şimdi Ümit Hoca'yı ben de tanırım.
Onu yani ben Ümit Hoca'nın açıkçası
Ümit Özdağ. Geçmişte çok da program yaptık ama yani bu bir şey değil midir? Teşvik değil midir? Yani hani işsizlik böyle devam ederse işte ekonomi sokak hareketleri başlar. Sanki başlasın diyor gibi, başlamasını istiyor gibi.
ben o konuda biraz farklı düşünüyorum. Sadece darbe konusunda, yani darbe girişimi olacak veya darbe söylentileri olmazsa seçim olmazsa şunla götürürüz, bununla götürürüz şeklindeki söylemleri yanlış buluyorum.
Er meydanı seçimdir.
Evet.
Kardeşim sen halkı ikna ediyorsan gelip hükümeti sandıkta yenersin.
Evet.
Ve bence yenilmesi lazım. Artık yeter. 18 yıl yaptı. Eğer muhalefet yenemiyorsa o bunun kendi kabahatidir. Yani burada net olmak lazım. Bu darbe çığırtkanlığı veya darbe olacak diye bunun kullanılması, inanın artık bunu Avrupa'da hiçbir yerde duyamazsınız ya. İnsanın aklıyla alay mı ediyorsunuz diye kovarlar adamı. Sohbetini bile yapmazlar. Sürekli böyle yaşımız 50'ye geldi, biz habire darbe girişimi, darbe söylentisi yok, bilmem 12 Eylül, yok bilmem tankların yürümesi, yok bilmem şey hükümetin devrilmesi, yok şu.
Evet.
İnanın bunu konuşanlar yani bu tür şeyleri aklından geçirenlerin şunu bilmesi lazım. Kardeşim bu en fazla size zarar veriyor. Millete zarar veriyor. Yani nedir bu Allah aşkına? Ben burada netim. Benim şahsi görüşüm, ben demokrasiye içten inanan bir insanım. Ben hükümeti eleştiriyorum, seçim konusunda eleştiriyorum, uygulaması konusunda, ama ben
Siz şöyle düşünüyor musunuz? AK Parti gitsin de nasıl giderse gitsin diye bir düşünceniz var.
seçimle gitsin, seçimle gitsin kardeşim, seçimle gitsin.
Evet. Başka bir yolu olmamalı demokrasilerde.
Başka bir yol olmaz. O başka yolda, başka yolun aklından geçirenlerin yanlış. Bakın Latif Bey, ben darbe girişimini televizyondan ilk kınayan kişiyim, biliyor musunuz? 15 Temmuz. İlk kayıtlara bakabilirsiniz. Niye? Olsaydı gene biz zarar görecektik. Gene bizim siyasi yasak gelecekti. Bizi alıp içeri atacaklardı. Şunu yapacaklardı, bunu yapacaklardı. Bu toplum bundan bıktı, usandık biz ya.
Evet.
Hakikaten usandık.
Evet.
Ya bunların artık konuşulması bile, biri bir boş boğazlık yapıyor. Nereye, lafının nereye gideceğini bilmiyor. Emin olun ciddiye almıyorum ben bu konuşma.
Belki de biliyor.
Ben ciddiye vallahi almıyorum ya.
Evet.
Bunları ciddiye almıyorum ya.
Peki siz ciddiye alıyor musunuz Şamil Bey? Canan Kaftancıoğlu'nun, Özgür Özel'in söylediklerini.
Ben ciddiye almıyorum.
Ya bunların
Yani ne gerçekten darbe çığırtkanlığı mı bu? Yoksa şey mi? Şom ağızlılık mı? Nasıl değerlendirmek lazım?
yani çok böyle rastgele ve tesadüfen söylenmiş gibi bir izlenim bırakmadı bende. Erken seçim veya başka bir şekilde hani seçim dışındaki bir seçenek nasıl olabilir? Yani bir iktidarı alaşağı edebilecek sadece millet alaşağı edebilir. Oyunu vermez ve devirir onu. Şimdi eğer bir iktidar sandık yoluyla gitmiyorsa başka şekilde nasıl gidebilir? Başka şeklin Türkiye'deki uygulaması maalesef darbelerdir. Yani 27 Mayıs'tan bu yana yaşadığımız o kötü ve kanlı tecrübelerdir. Allah korusun Türkiye'ye bir daha böyle şeyleri de bir daha yaşatmasın. Ama maalesef Bu solun şöyle bir açmazı var Türkiye'de. 1950'de o tek parti iktidarını kaybettiler. Demokrat Parti 10 yıl boyunca iktidarını sürdürdü ve 60'ta darbe ve darbeyle beraber CHP'ye tekrar bir parçalı iktidar yolu açıldı. İşte koalisyonlar yoluyla vesaire. 50'den bu yana tek başına sandıktan çıkamayınca sandığı hep Truva atı olarak gördüler. Ve demokrasiye inanmadılar.
Evet.
İnançlarını kaybettiler. Ne zaman sandık yoluyla iktidarı deviremeyeceklerini anladıklarında sandık dışı arayışlara hızlı bir şekilde yönelmeye başladılar. Son dönemde bu çabaların, bu arayışların hızlandırılması da muhtemeldir ki böyle bir kaygıyı kendi içerisinde taşıyor.
Evet.
Bunun
Biraz önce dediniz ki Londra'dan, yani bu darbe söylentilerinin arkasından Londra'dan Türkiye'ye ekonomik ve TL'ye operasyon çekilmesinin eş zamanlı olması tesadüf değil dediniz.
ya şöyle tabii ki mesela bazen şu kurguyu yapıyorlar ya işte çok da fazla komplo teorisi üretmeyin diye. Mesela geçen bir yazar diyor ki Canan Kaftancıoğlu'nun silahı mı var ki kalksın darbe yapabilsin diye. Bu zaman zaman hani o söylemlerini kamufle etmek için kullandıkları araçlardan birisi. Tabii ki darbe yapacak olan Canan Kaftancıoğlu'nun kendisi değil. Şimdi siz Türkiye'yi bir kaosa sürüklersiniz. O kaotik ortamdan birilerinin, yani silaha sahip olanların, işte ordu içerisinde zıvanadan ve yoldan çıkanların bu darbeyi yapabileceğini umuyorsunuz. Darbeyi yapacak olan tabii ki Canan Kaftancıoğlu'nun kendisi değil. Ama darbe şartlarının oluşumunu sağlayacak olan sizlersiniz. Türkiye'de işte kaos olsun, ülke yönetilemez hale gelsin, piyasalar alt üst olsun, sokak hareketleri tırmansın. Sonra da 15 Temmuz'da olduğu gibi, işte ne bileyim 12 Eylül'de olduğu gibi birileri durumdan vazife çıkarsın ve darbe yapsınlar. Hesap bu. Yoksa Londra'daki iki finans şirketi Türkiye'de darbe yapabilir mi? Kaos yaratacaklar. Yani o finans şirketlerinin silahı mı var? Ne yapacaklar? Gelip yönetime el mi koyacaklar? Yani darbeyi yapacak olan...
Mesela 7 lira dolarda psikolojik bir sınırdı. Yani o sınırın aşılması insanları etkiledi ya da etkiliyor.
Mesela bakın 12 Eylül askeri darbesi olduğunda nasıl bir Türkiye vardı?
Bunu mu?
İşte meclis başkanı, Cumhurbaşkanı seçemeyen, her gün onlarca insanın öldüğü, ekonominin yönetilmediği, bütün temel şeylerin, ihtiyaç malzemelerinin artık kara borsada olduğu ve bulunamadığı bir dönem ve darbe yapıldı.
İhtiyaçların bulunamadığı.
Kenan Evren kendisi de bunu söyledi mesela.
Evet.
Daha önce niye hani müdahale etmediniz diye sorulduğunda şartların olgunlaşmasını bekledik dedi. Dolayısıyla o süreçte de kimi sivillerin Yani üniformalarla işbirliği yaparak darbe şartlarını olgunlaştırdığını biliyoruz. Bunlar günümüze kadar da ulaşmış hafızamızda taze anılar. Bugün de birilerinin ajandasına sürekli olarak malzeme üreten, değirmenine su taşıyan art niyetli kötü insanlar var. Bunu öyle görmek lazım. Ben bunun çok tesadüf olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla siyasal iktidarın buna ilişkin geliştirdiği tavır da son derece önemli. Ama bizim de bundan çıkarmamız gereken pay yok mu? Elbette ki var. Bunları çok hafife almayacağız. Elbette ki bunlar ciddiye alınacak. Ancak şöyle bir rehavete de kapılmayı ben açıkçası doğru bulmuyorum. Ya bunun artık darbeler dönemi bitti. Bundan sonra asla bir şey olmaz. Ben bunu Türkiye şartlarında çok fantastik bir kurgu olarak görüyorum. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Dikkatli olacaksın, tedbirli olacaksın. Bakın 15 Temmuz öncesi ben birçok siyasi büyüğümüzün artık Türkiye'de darbeler dönemi bitti, artık asla darbe olmaz dediğini hatırlıyorum yani. Bakın 15 Temmuz kanlı istila girişi, darbe girişimi oldu. Şükürler olsun Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde toplumun ferasetiyle bu aşıldı.
Hı hı.
Olmayabilirdi Allah korusun. Ve bugün nasıl bir Türkiye olurdu? Tahayyül bile etmek istemiyorum yani. Yarın olur yani. Eğer siz kontrol edemezseniz, tedbirli olmazsanız silah bir güçtür. Ve bu gücü başka amaçlarla kullanmak isteyen maceracı insanların olabileceğini her zaman düşünerek ve tasarlayarak dikkatli olacaksınız. Türkiye böyle bir Türkiye. Çünkü ya düşünün, komşularınıza bakın, çevrenize bakın, küresel kavgalara bakın, küresel kavgaların oyun sahasına bakın. Hepsinin merkezinde Türkiye var.
Peki.
Dolayısıyla Türkiye'de istikrarlı bir yapının olması bu oyun kurucuların işine gelmez. O yüzden de bu düzeni ve istikrarı bozmaları lazım. Bozmaları için de sandık yoluyla bu olmuyor. Halkı manipüle ederek bunu başaramıyorlar. Nasıl yapacaksınız? Ya sokaktan iktidar devşireceksiniz, gezi olaylarında olduğu gibi. Onu da başaramadınız. O zaman kanlı darbe girişiminde bulunacaksınız. 15 Temmuz'da bu da olmadı. Ben çok basit bir soru sorayım. 15 Temmuz son özür dilerim.
Son olsun çünkü birkaç dakika kaldı, Öztürk Bey'e söz vereceğim.
Eyvallah. Çok özür dilerim. 15 Temmuz başarıya ulaştı mı? Ulaşmadı. Peki 15 Temmuz'u gerçekleştirmek isteyenlerin muradı gerçekleşmediğine göre sonuçta yarım kalan hesaplarını bir şekilde görmek isteyecekler. O nedenle de tedbirli ve dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Öztürk Bey, muhalefet tarzı Türkiye'de, şimdi siz de CHP'den istifa ettikten sonra bir platform kurdunuz ve siz de dolayısıyla siyaset yapacaksanız muhalefet cephesindesiniz. Her ne kadar
Yok, öyle düşünmüyoruz biz yani. Muhalefetin diliyle konuşmuyoruz biz.
yok, muhalefetin diliyle konuşuyorsunuz demiyorum.
Evet, evet.
Yani eğer Sonuçta uzun vadede iktidar olma gibi bir düşünceniz varsa siz de bir nevi siyasal anlamda muhalefetsiniz.
Evet.
Yani muhalefetin dili, Türkiye'deki muhalefetin dilini nasıl buluyorsunuz? Yani mesela İngiltere'nin bu sağlık ekipmanlarını gönderdiği ile ilgili haberin üstüne balıklama atladılar adeta bazı yayın organları, muhalefete destek veren ve muhalif cephede yer alan siyasetçiler. Sonra öyle olmadığı anlaşıldı. Yani Türkiye'yi itibarsızlaştırmak muhalefete ne kazandırır?
Şimdi Türkiye'deki muhalefet zaten iyi olsaydı biz orada 4 yıl ben çatışıp ayrılmazdım. Yani muhalefetin içler acısı, salon muhalefeti, kukla, kurgulu, dışarıyla göbek bağı olan bir acayip muhalefet. Halkla bir alakası yok. Tamamen salı günleri bir tiyatro sergileniyor. Çıkıyorlar orada işte ötüyorlar. Bir gün sonra bir bakıyorsunuz her şey unutulmuş. Salı günü ne konuşulduğunu bir gün sonra hatırlayan yok. Düşünebiliyor musunuz? Salı günü ne konuşuluyor bir gün sonra hatırlayan yok. Bu muhalefetten Türkiye'ye hiçbir şey gelmez. Bunlar orada olduğu sürece de Erdoğan hep burada olacak. Demokrasi işletmiyor bu muhalefet. Demokrasiyi tıkadı. Yani demokrasi işlemiyor.
Evet.
Halbuki demokrasi işlese hiç kimse bu kadar kutuplaşmaz. Kardeşim o geldi hükümete, yapamıyorsa o gidecek, ben geleceğim der. Yani bir kin nefret bu kadar olmazdı.
Evet.
Muhalefet bu başarısızlığı, onlar sadece partilerinde iktidar olmak istiyorlar. Bakın ne Ugudugu'da var, ne Zimbabwe'de, ne Tanzanya'da var. Ya 9 tane seçim kaybediyorsun, orada kurulup oturuyorsun ya. Hiç utanma falan yok. Demokrasi, sonra ülkede demokrasi istiyorsun. Samimi değiller ya. Ne samimiyet ya. Bırakın siz bunları. Samimi değiller. 9 seçim kaybetmişsin. Demokrasinin gereği bir seçim kaybederken istifa etmen gerekir. İstifa etmiyorsun, kurulup oturuyorsun. Ve diyorsun ki ülkede demokrasi istiyorum. Adaleti berbat etmişsin içerisinde, adalet yok. Ülkede adalet istiyorum diyorsun. Ben liyakatsizliğe karşıyım diyorsun. Doğru. Ama sen bütün liyakatsizliği etraflarına toplamışsın. İktidar olamıyorsun ya. Ne anlatıyorsun sen bana? Ciddiyetsiz. Türkiye'de bakın, Türkiye'de doğru dürüst bir muhalefet çıkmadığı sürece asla ve asla hükümet seçimde yenilmez. Ben bu darbe tartışmalarını saçma buluyorum yani. Bunlar bir kere ciddiyetsiz şeyler. Onu da söyleyeyim. Hükümetin bu darbe tartışmalarıyla falan gündemi işgal etmesine de karşıyım. Kardeşim sen üretime bak ya. Sen krizden çıkıyorsun. Sen üretimini geliştir. Tedbirini al. Turizm var, başka şeyler var. Bir sürü gelir, döviz sıkıntın olacak. Sen Türkiye'yi yönet, şu anda hükümet sensin ve seçim de olmadığına göre Bu gündemlerle doların işte şu 7 liraya çıkmış, ben bunun konuşulmasını engelleyeyim. Dolayısıyla darbe tartışmaları. Ya bunlar konuşsa ne olur, konuşmasa ne olur? Ben dinlemiyorum bile. Latif Bey, dinlemiyorum ben bunları.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'nin gerçek şudur. Yani bu arada bir hükümetin de işine geliyor. Böyle bir muhalefet var. Zaten Sayın Erdoğan diyor ki benim dişime göre bir muhalefet yok. Doğru. Sayın Erdoğan yatsın, kalksın, Kılıçdaroğlu'na teşekkür etsin.
Peki. Peki.